Merhaba arkadaşlar. Bugün internetten bulduğum yeni bir oyun oynayacağız. Daha 5000 indirme olmuş. Video çektiğimde biraz şey oluyor, kasıyor arkadaşlar. Yani oyun böyle değil, size kasmıyor da olabilir. Ama şu anda bana çok kasıyor. Arkadaşlar ben oyunu sevdim. Baya böyle güzel bir oyun da biraz saçma gibi. Böyle 3 tane bölüm var. Oyun daha yeni çıktığı için öbür bölümleri daha gelmedi. Genellikle 5 tane bölüm var diye biliyorum ben. Ve öyle. Arkadaşlar isterseniz öbür bölümlerine de geçelim. Bu bölümden ben sıkıldım. Buradan çıkıyorsunuz. Böyle bir oyun vardı. Aynısına çok benziyordu. Onun şeyi gibi. Başka bir versiyonu gibi bir şey. Şu anda hikayeyi gördük. Arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar ya. Üf. En sevmediğim. Bir saattir restart'a basmadım salak gibi. Arkadaşlar bu video 15 dakika falan olabilir. Bilmiyorum. Aha bunda sırf roket var. Aman girdi. Abi girer diye korktum. Anacığım be. Arkadaşlar ben oyunu çok beğendim. Çok güzel çakması gibi olsa oyun çakması gibi olsa da. Şurayı kırın hadi abi. Abicikler be. Oyun biraz saçma olmuş. Video çektiğim için FPS'm çok az. Şu an bir 50 FPS vardır lan. Değil mi? Aha da kırdı. Geç şöyle. Aha. Oh rahatladım. Gene geldim buraya arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz garip bir oyun. Yani ben sevmedim diyebilirim ama yani güzel bir şey. Burada Check Update yazıyor. Bunu tıkladığımızda buraya geliyoruz zaten arkadaşlar. Ben onları burada indiriyorum. Ha, en son interneti kapamıştım. Şey olmasın diye. Reklam çıkmasın arkadaşlar, o yüzden. Çok garip oyunlar var. Ben sevmiyorum böyle oyunları. Survival nedir arkadaşlar? Ona bakalım bu oyuna. Güzel bir şeye benzemiyor. Arkadaşlar bir de benim bu oyunum var. Ben bunu indirdim. Birazcık geliştim. Güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. En son oynamıştım. O yüzden şöyle oldu. Abi orası girdi. Abi abi abi. Abi adamı üzüldüm ben. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorsanız çok güzel bir oyun. Şey çekmişti. Burak diyorum, Murat. Murat abi GF çekmişti. Onun da çok sevdiği oyun bu. Ben de çok seviyorum. Çok indireli çok olmasa da çok güzel bir oyun. Ama gelişmesi biraz zor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Oyun çok eğlenceli ama gelişmesi zor. Şuradan video izlettiğim için size pardon. O yüzden şimdi video bitene kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bitti. Videodan sonra 500 lira verdi bana. O yüzden mutluyum. Resim var mı? Evet. Arkadaşlar tavsiye ederim, siz de indirin bu oyunu. Arkadaşlar bu video çok olmayabilir çünkü ben biraz sonra yemek yiyeceğim. Çok süreli olmayabilir. Bilmiyorum. Oyunda bug hiç görmedim. Bir kere görmüştüm. Murat abinin videosunda onu izleyebilirsiniz. Çok güzel bug'lar var. Adamlar bug yaptı. Onları izleyebilirsiniz. Onlar da çok komikti. Ben izledim. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Sizin indirmenizi kesinlikle %100 tavsiye ediyorum.
İndirin ve oynayın. Ben bayılıyorum, özür dilerim. İnternet. Buradan şeyler de alabiliyorsunuz. İsterseniz şunu yapalım. Yok ya, bunu değil. Arkadaşlar geçelim başka bir bölümümüze. To menü diyelim. Arkadaşlar oyun biraz kastı. Değil mi? Evet, videodayım diye sanırım kastı. Pardon. Bu nedenden dolayı. Şöyle, bunu böyle. Bak bak. Şunu şöyle. Buraya bundan. Bakın şimdi. Çok garip bir şey yaptım. Arkadaşlar ben bu oyuna harikayım, hastasıyım. Çok geliştim. Yani çok sayılmaz, az bir şey. Abi geçtim lan. Bunu sen geçtirirsin. Bundan bir hasar bile almadım. 0.0.0,0. Arkadaşlar bir tane daha video açacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hani 200 altın verdi az önce. Çok iyi sayılmaz. Arkadaşlar bu oyunun ismini ben size göstereceğim. Aslında bir şey düşün, ismi unuttum da şimdi ismini unuttum. Karna büyük darbe aldık. Gene bundan darbe almadım ama. Arkadaşlar bu video kısa olacak dediğim gibi, yemek yiyeceğim biraz sonra, karnım çok acıktı. Sabahtan beri 2 köfte ekmek yedim. Bir tane de top kekle süt içtim. Arkadaşlar çok fazla karnım aç şu anda. Makarna yapacağız. Makarna size tavsiye ederim. Makarna sponsor falan değilim. Herkesin dediği gibi ben de.
Alalım şunu arkadaş. Arabası da böyle oluyor. Reset yapalım şunu. Bakın şimdi. Şu arabayla yapalım. Bir. Çok kötü oldu adam. Adam. Falan. Arkadaşlar bu sefer videoyu izlemeyeceğim. Çünkü videoyu durdura durdura sonra da videoyu yüklemem bir saat sürecek. Hatta 2 gün 3 gün falan sürebilir. O yüzden böyle yapıyorum. Varsınız. Bir şey koymuyor değil mi? Futbola bakmak ister misiniz? Böyle bir şey. Elinden hiç bırakmıyor. İşte bırak dediğim. Bıraktı futbol. Futbol gitti. Gitti futbol. Arkadaşlar bu video 10 dakikalık olsa olur mu? Bilmiyorum. Size biraz kısa gelebilir de. Şimdi benim karnım çok aç. O yüzden şey yapamayacağım. Murat abi şurada mı neydi? Evet. Murat abi şuraya falan gelmişti. Hatta Murat abi hangisi daha fazla buraya gelmişti. Yani Murat abi bildiğim Murat. Murat'ın da Murat'ı. Arkadaşlar bu videoyu burada noktalayalım. Çünkü benim karnım çok acıktı ve yemek yemem gerekiyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, videoyu paylaşmayı, arkadaşlarınızla yaymayı ve dislike, like atmayı sakın sakın unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.